Havanın güzelliği. Dün Wild House Paper'ın Instagram sayfasında bir tasarımcısının sabah rutinini görmüştüm. Niyeyse bana böyle birden ilham verdi. Biraz da bu aralar oyalanıyorum ve rahatsız oluyorum ama bir yandan da aslında kendime de yüklenmek istemiyorum. Biraz da böyle şey bir moddayım. Biraz dinlendiğim burnout'tan <laughs> kaynaklı kendime izin vermem gerektiği bir dönemdeyim. Şey çok hoşuma gitti. Sabah kalkıyor. 15 dakika 10 dakika meditasyonu yapıyor. Ne bileyim bir 15 dakika başka bir şeyini yapıyor. Çeşitli aktivitelere kısa kısa vakit ayırıp hani bir iki saat sonra da asıl ne yapacaksa hani işi mi var neyse ona başlıyor. Kısa kısa birçok şeye vakit ayırmasını çok sevdim. Zaten bu benim yapmaya çalıştığım, beceremediğim bir şey. Hiperfokustan da kaynaklı birazcık. Aktiviteler arası geçişte birazcık zorlanıyorum yani. Kısa kısa bir şeyler yapmayı denemek iyi mi kötü mü emin değilim yani ama deneyebilirim. Bu arada normalde sabah uyandığımda direkt telefonu elime alıp Instagram'a girmek geldi içimden. Sonra Instagram'da ne yapacağım? Hani durdum o an böyle bir. Tam böyle benim için şey anıydı. <laughs> Farkındalığımın gelip de gerçekten yapmak istediğim bir şey mi yani <laughs> filan gibi araya girdiği bir andı. Çok hoşuma gitti o. Zaten sonra da şeyi düşünürken aslında hani Instagram'a girmeyip ne yapacağım ya da niye girmek istiyorum, ne arıyorum orada ya düşünürken aklıma bu gördüğüm sabah rutini geldi. Sonra SS'lerime baktım, orada bulamadım. Dedim tamam hani şimdi girebilirsin Instagram'a. <laughs> Hani bunu bul, bunu kaydet ve çık sonra. Ve işte onun yaptıklarını SS aldım. Gerçekten böyle bir şey bir sparkladı içimde, bilemiyorum artık. Şimdi o yüzden hemen sabah meditasyonu yapacağım. Ama journaling yaparken çok dikkatim dağılıyor ve şey yapıyorum, uzatıyorum mevzuyu, başka yerlere giriyorum filan. Telefondan yapmanın bir eksisi galiba bu. Meditasyondan sonra journaling yaparken bir tık daha buraya odaklanmaya çalışacağım. Yani başka şeylere dalmadan. Evet, let's go. 3 dakika.
Meditation is learning about what we don't know, rather than consolidating what we do know. The more we meditate, the more we realize that ultimately we know nothing at all. So we might begin meditation thinking that we already have the answers, or some answers.
Bu herhalde neurodivergent bir bireyin en çok kullanacağı item olabilir yani. Asıl yapmak istediğim çok güzel bir şey var. Bunda aşırı iyi belim kütlüyor. I'm happy. Tamam. Tabii ki yerler battığı için bir yeri süpüreceğim şimdi. Wait a minute. Şuraları süpürelim.
Şimdiki görevim. Birincisi bunun ayarını yapmak. Arya sakın beni devirme. Buranın tavanı bence aşırı yüksek. Ağlamak istiyorum. Ay bir de çiçekçiye de borçlandım. Abi cüzdanım yok. Merhaba. Bir yandan da yemek geldi falan yani. Yoruldum. Şunu yapıp yemeğimi yemek istiyorum. Bu da biraz bir olay yani şu an. Şükür. Ama bu da aynı şey yani. Boyum da yetmiyor ki. Dengede durması çok challenging bir olay yani. Arya düşersen beni tut, tamam mı aşkım? Ha, dur önce şurayı yapalım bir saniye. Her şey çok karmaşık şu an. How am I supposed to do this? Merdiven beni geriyor şu an. Buradan zaten yetişemiyorum. Biraz daha ileri gitmem lazım. Of bu hayat. Gel bakayım şuradan tutayım yine de. Ne demişler? Kork ve yine de yap. Yay! Onu sanki buna dememişlerdi ama neyse. Bir saniye, bir saniye halledeceğiz hocam. Bence şu an bel kütletmeye uygunluğu tamam. Çok yoruldum yani. İnşallah düşmem ve taşır. Taşıyor. Bir de hamak olayını deneyelim. Sonra da paydos yemeye çıkacağım. Bak korkuyorum yani. Daha iyi nasıl çıktım buna ben böyle? Masaya çıksam daha iyi yani. Yok yapamıyorum, merdivenle olmuyor hocam bu olay. Masaya çıkacağım mecbur. Merhaba. İnşallah masadan da düşmem yani. Ya da öleceğim gibi geliyor. Anlamıyorum ne bu korku. Çocukken çok mu düştüm ne olduysa. Şimdi şunu geri çıkartacağım, buraya takacağım falan. İzleyin ne yapayım. Aa, valla uyuyabilirim burada şu an. Ya ben şöyle hayal etmiştim. Bu hamak gibi olur ve üstünde kitap okur örgümü örerim diye. Ama böyle nasıl örgü öreceğim bilmiyorum, çok zor yani. O yüzden şimdi iniyorum. Maymunluğuma bir ara verip. Bu arada bunu çıkarıp geri takmak için sürekli merdiven mi kullanacağım? Bir şeyleri yapmadan önce daha çok düşünmeliyim. <laughs> Neyse çok aşırı minnoşko oldu. Da yatar uyur muyum? 2 dakikada bir merdivene çıkıp bunların yerini mi değiştiririm? Eğlence <laughs> oldu çocuğuma. Yani içimdeki çocuğuma.
Probably a different area thing too. Like like comedy specials
Aşko. Yemin ederim hayvan bütün Türkçeyi çözdü ya.
so So make sure you guys let me know what you guys think about it.
Öğrettim ya.
Do you guys really think it's that deep?
Öğrettim ya Türkçeyi buna.
And then also, personal opinion, but make sure you guys let me know your thoughts and opinions below.
Tatlısın annem. Tipe bak.
I'll catch you guys.
Merhaba.
Getting towards because Should be something that is usable even in my lowest state.
Kendisi.